Ve yurda bakalım. Yurtta <laughs> çok enteresan. Bırakın işi gücü vallahi. Bak sağdan say 35 kişi, soldan say 35 kişi. Sosyal mesafe hiç yok zaten. Ve bunlar nereden çıktı? Bu insanlar nereden çıktı biliyor musunuz? Bir minibüsün içinden. Ve soru ortada. Ya arkadaş, o minibüsün içine 35 kişiyi nasıl sığdırdın?
Uyarılara rağmen sosyal mesafe kuralını dikkate almayanlar da oldu. Tepki çeken bu görüntünün adresi bu kez Adana. En fazla 7 kişinin binmesi gereken minibüsün içinden sürücüyle birlikte tam 35 kişi çıktı.
Aşağı aşağı aşağı.
9, 30, 31, 32, 33, 34, 35 kişi toplamda.
Polis minibüsteki tarım işçilerini araçtan tek tek sayarak indirdi. Sürücüye ve tarım işçilerine 44.452 lira para cezası kesildi. Minibüs 60 gün süreyle trafikten men edildi.
Abi 35 kişi. Sosyal mesafe zaten yok. Arkadaşlar gerekli işlemleri yapalım.
İstanbul Sultangazi'de sokağa çıkma yasağı bulunan 20 yaş altı gençler parkta buluştu. Siren sesini duyan gençler polise yakalanmamak için koşarak kaçtı.